Herkese merhaba abiler. Bugünkü ürünümüz abiler termal kar montumuzdur. Şu şekilde termali orijinal olduğundan dolayı ampulümüzü dokundurduğumuz zaman kendiliğinden yanar. Sağda ve solda iki adet fileli cepleri bulunmaktadır. Çok beklenen bir renktir abiler bu renk. Ve sonunda getirdik bu renkleri. Şu şekilde sağda ve solda yarım eldiven desteği, bel desteklidir. Bunun amacı ise belinizi kapattığınız zaman alttan yukarıya doğru soğuk hava vurmuyor. Şu şekilde hemen önümü de kapatayım. Abiler şu şekilde görünüşü, arka tarafı böyle, şapkası seyyardır. Sağda ve solda iç cepleri mevcuttur. Gizli cep diye de geçiyor bunlar. Bu şekilde tüm renklerimiz ve bedenlerimiz mevcuttur. Bizlere güven konusunda kapıda ödeme var mı diyen müşterilerimiz var. Abiler bizde kapıda ödeme yoktur. Bizde direkt bakın bunlar 05 2026 ve bir günün kargoları, pazartesinin günün kargoları. Bunlar hepsi kargolardır abi. Yani herhangi bir güven konusunda sorun sıkıntı yaşamazsınız. Bu şekilde zaten WhatsApp'a gelirseniz her gün çıkan kargolarımızı da WhatsApp durumumuzda paylaşıyoruz. Herkesi WhatsApp'a ve DM'ye bekliyorum abiler.